Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. En son ne yapmıştık? En son şu suyun altındaki base'imizi yapmıştık. Fakat arkadaşlar base'imizin içine bir e, davetsiz misafir girmiş bile. Sen oraya nasıl girdin? Hatta girmeyi boş ver, galiba o orada doğmuş. Çünkü biz arkadaşlar orada bir ışıklandırma galiba yapmadık ve o yüzden onun içinde doğmuş olabilir. Şimdi o davetsiz misafirden o zaman kurtulalım. Bir de onun haricinde arkadaşlar bugün ne yapacağız diye soracak olursanız bugün e, şu hani bizim Çin'e yapmış olduğumuz bir hastane vardı arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. E, Çin'deki hastanemiz ve bu hastane sayesinde Çin'i kurtarmıştık, yani en azından yüzde doksan kurtarmıştık Çin'i. Bunun aynısından şimdi Güney Kore tarafına yapacağız arkadaşlar. Çünkü Güney Kore'de gerçek hayatta biliyorsunuz ki e, virüsü kontrol altına almaya başlayan ülkelerden bir tanesi ve e, buraya da aynı hastaneden diktiğimizde Güney Kore'yi de aynı Çin gibi bu şekilde yeşil yapacağız. Tamam, haritamızdan çıkıyoruz arkadaşlar. Şu e, davetsiz misafirden bir kurtulalım o zaman. E, su altı base'imize şöyle arkadaşlar güzelce girip, evet sen ne yapıyorsun burada? Ne işin var burada? Ha? Hani ne işin var? Ha, gel bakayım o zaman, dur bak ben seni öldürmeyeyim, tamam mı? Sen şöyle benim yanıma gel, dışarı gel. Gel, geçemiyor musun oradan? Vallahi akıllı çıktı ha. Şeye çıkmıyor, suya çıkmıyor. Boğulabileceğini e, biliyor ya. O yüzden suya çıkmıyor. Ama sen benim buraya yani mekanıma girersen, bu girilmez yere girersen böyle olur yani sonu. Neyse şimdi arkadaşlar biliyorsunuz en son biz burada dalış kıyafetleri yapmıştık kendimize ve bunları giyip e, bu deniz altındaki virüslü balıkları da arkadaşlar e, temizlemiştik. Ve cidden işe yaramıştı. Hani birkaç tane balığımız cidden virüslenmişti. Ama şu an için şöyle bir göz gezdirdiğimizde e, pek hasta bir balık yok. Aa, bak şurada bir tane daha var, evet. Ama tam hasta değil bak. Şey hasta, yarım hasta bak. Şöyle bir parçacık çıkıyor kendisinden. Da yani görmüyorsunuzdur bile belki arkadaşlar. Çünkü o kadar hani az hasta olmuş. O yüzden onu da bir kurtarmamız lazım. Şimdi şunu giyiyoruz tekrardan. Bir tane tedavi aşısı, bir tane de arkadaşlar bağışıklık aşısı alıyoruz ve şöyle şunları kendimize giyip o hasta balığımızın arkadaşlar yanına doğru gidiyoruz. Neredeydin sen canım benim? Neredesin? Heh, buradasın, gel. Şimdi sana e, bir çare aşısı şöyle vuruyor, vuruyoruz. Bir daha abicim sana şöyle bir bağışıklık aşısı veriyoruz. Tamam, adamsın. Aslanım benim. Evet. Aa, niye boğuluyorum? Boğulmamam lazım normalde. Niye tank çalışmıyor mu? Ha, maskeyi çıkar, şeyi takamamışım. Tamam, maske takılıymış. Evet şu an arkadaşlar aynen. Ben de diyorum görüntü niye bozuk? Görüntü niye kötü? Arkadaşlar biliyorsunuz geçen bölüm yaptığımız bu e, dalgıç kıyafetinin kafa tarafında e, şeyimiz de var, lambamız da var. Yani bu kafa lambasıyla beraber yapmıştık bunu. Ve arkadaşlar bunun sayesinde etrafı çok net bir şekilde e, görüntüleyebiliyoruz. Çünkü suyun altı normalde çok ama çok bulanıktı, biliyorsunuz siz de. Daha önceden girmiştik. Fakat şu an için burası neymiş lan? Oo, buraya gitmeye ben korkarım. Burası korkunç geldi bana. Neyse bu suyun altına arkadaşlar bir yavaş yavaş biz çıkalım. Çünkü Güney Kore'deki o hastaneyi e, yapmaya gideceğiz. Bayağı uzak bir bölge. Aynen sekiz yüz yirmi metre uzakta. Çin'den daha da uzakta bize. Şimdi teleport oluyoruz ve anam anam Ölecektim az daha lan sıkışarak. Böyle tamam. Çıktık güzelce. Evet arkadaşlar, burada nereye, bakın at burada hasta olmuş. Nereye hastane yapabiliriz diye bir bakacağız. Bir de güzelce geçelim arkadaşlar. Çünkü yukarıdan burayı hani böyle görüntülesek daha iyi olabilir. Güney Kore tam olarak şu bölge. Yani bu bölgenin, bakın kırmızılık da burada zaten. Bu bölgenin neresine hastane yapılır diye düşünecek olursak arkadaşlar bence hani çok da düşünmeye gerek yok. Bu bölgesi. Aynen burasına yapacağız. Başka çaremiz yok. Şöyle ben abicim şuraya bu yapıyı ben kondurmak istiyorum, tamam mı? Ve e, buraya hospital mı yazmıştık? Ne yazmıştık da çıkmış. Dur bakayım, hospital yazalım bir. E, çünkü ilk yaptığımızda hospital yazmıştık ve bunun heh, evet şuradaki beş bin blokluğunu arkadaşlar yapmıştık. Çünkü diğerleri çok fazla blok e, harcıyor. Bu çok az blok harcıyor. Bu iyi o yüzden. Şimdi bunu alıyoruz, tamam mı? Evet, evet, tamam tamam. Place structure diyoruz ve arkadaşlar tamam, yapıyı yerleştirdi. Evet tamamdır arkadaşlar, düzeldi. Hastanemiz artık gözüküyor ve şimdi yine tabii ki kapılar e, geçen yaptığımızdaki gibi yine bozuk. E, kapıları falan kıracağız ve zaten biliyorsunuz ki biz hastaneyi baştan e, şey yapmıştık, dizayn etmiştik. Hala görmeyenler varsa arkadaşlar bakın şimdi. Hastanenin normalde ilk hali böyleydi, bakın görüyorsunuz. Bunu aklınızda tutun bakın. Hani ilk defa görenler varsa bu hastane mevzusunu. Bunu aklınızda tutun. Evet, kapısından girdiğimizde arkadaşlar bir kere farkı görüyorsunuz. Yani zemin değişik. Ondan sonra girdiğimizde bilgi alma ekranları var burada. Ondan sonra burada e, temizleyen arkadaşlar kaygan zemin uyarısı koymuşlar. Ya burası tamamen bir hastane arkadaşlar. Burada bildiğin yani hastaneyi yaşatıyor insanı içine girdiğine baksana. Bekleme alanının falan zemini farklı. Şurada temizlik malzemeleri duruyor. Burada bir temizlik malzemeleri duruyor. Burada danışması var. Yangın tüpleri falan var. Sonra yukarı çıktığımızda arkadaşlar bunların odalarına yani baktığımızda bakın bu şekilde. Evet hala hastalar yatıyor bu arada burada ama bakın hastaların durumu iyi. Hani sadece karantina altındalar, müşahede altındalar gibi düşünün. Bakın odalar falan böyle ama e, yeni yaptığımız hastanede arkadaşlar bunları hep baştan yapacağız. Hepsini ama hepsini baştan kendi elimizle aynı burası gibi düzenleyeceğiz. O zaman ben düzenleyeyim arkadaşlar. Yani o hastaneye gideyim ve orayı düzenlemeye başlayayım. Ondan sonra bunu bitirince tekrar karşınıza geleyim bence. Çünkü hani geçen yaptığımda sizle beraber e, dekore etmiştik. Fakat arkadaşlar e, şimdi ben bunu yapayım. Sonra geleyim. Evet aşağı kat tamamlandı arkadaşlar. Şöyle göstereyim hepinize. Bilgi işlem ekranları, ondan sonra buradaki yine temizlik malzemeleri, işte yer kaygan uyarısı falan bilmem ne. Tamamen arkadaşlar bir hastane. Bakın danışma kısmını eskisinden de daha güzel yaptım. Yani daha biraz daha böyle hastaneye benzer, daha gerçekçi oldu. Telefonlar, melefonlar da var. Ama post cihazlarını koymadık. Dur, post cihazı koyacağız. O zaman post... Aynen çıktı. Tamam, post cihazını arkadaşlar şöyle hemen alıp e, bir tanesini şuraya, bir diğerini de şöyle koyalım. Evet, çok daha gerçekçi. Şuraya tamamlayalım. Tamam arkadaşlar, son burası kalmıştı. Bunu sizle beraber tamamlamak istedim. Ee, üst katın da zeminini tamamen e, alt kat gibi yaptım. Çünkü arkadaşlar geçenkinde e, şey yapmıştım. E, sadece odaların iç zeminini, yani şu odaların içindeki tarafları yapmıştım. E, bu taraflar yine yün kalmıştı ve bence bu saçmaydı. E, fakat üşendim yani açıkçası arkadaşlar, doğru söylemek gerekirse geçenkini yaparken üşendim buraları şey yapmaya ama aslında çok da kolay bir şey yani.
Tamamını yapmak daha kolaymış. Yani tek tek odaları yapmaktan tamamını yapmak daha kolay. Çünkü arkadaşlar tek işe işleme aldı. Yani şuradan bir tane tıkladım. Sonra gittim e, en köşeye bak şu tarafa tıkladım. Sadece iki yere tıkladım ve hepsini yaptım zaten tek seferde. Neyse şimdi arkadaşlar geçen hastane yaptığımda odaların yapımını size göstermemiştim. Odaları kendim e, video dışında yapmıştım. Şimdi arkadaşlar odaların yapımı biraz size göstermek istiyorum. Hani odaları nasıl yaptım, hangi eşyaları kullandım. O yüzden arkadaşlar sedyemizi şuraya koymak istiyorum. Tamamdır, burada hastamız yatacak. Ondan sonra e, bakalım koyabileceğimiz başka ne var. Şurada bir arkadaşlar ecza dolabı var. Bunu böyle koyacağız ama bunun altlarına şey lazım tabii ki. Heh, buldum tamam arkadaşlar, buradaki. Aynen bunu şunun altına koyuyorum. Şunu şöyle tamamlıyorum. Aynen burası arkadaşlar çok güzel bir oda. Şunu şuraya alalım. Ee, buraya da arkadaşlar şunu koyalım. Evet sanki böyle o süper oldu lan. Harbi geçenki hastaneden daha güzel oluyor biliyor musun? Hı, şundan istiyorum. Tamam. Bunu arkadaşlar geçenki hastanede kullanmıştım. Aynen süper. Bunu buraya koyarız. Şu meşaleyi kır. Süper. Valla çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben çok beğendim açıkçası. Odaların hepsini bundan yapmak istiyorum. O zaman bu oda tamamlandı. Ee, şu yandaki odaya geçelim. Tamamdır arkadaşlar. Ben bütün odaları yaptım. Bundan sonra onlar hani hastaneye vakaları, son vakalarını artık yatırsınlar. Ben de bu esnada arkadaşlar etraftaki hayvanları falan bakın evet şu domuz mesela kapmış. Ondan sonra şu at kapmış. Bu at da kapmış. Buraya evet dışarısı hala kötü durumda. Ama hepsi bir araya toplanmış. Bu iyi yani. İyi olan bu bakın. Etrafta başka hani hayvan falan yok. Hani hepsi olduğumuz yerde, çevremizde. Bunları e, kontrol altına alabiliriz. Çünkü çare aşımız var. E, burada bitse zaten bizim mekanda da var. Seri üretime geçtik artık biliyorsunuz. Şuradaki ata da arkadaşlar vuralım. Evet. Vuruyoruz, binmeye çalışıyor. Yani sağ tıkladığımız için ama sonra hemen iniyorum arkadaşlar ben. Sana da vuralım. Sana da vuralım. Size aşı kalmadı. Mecbur. Me Aa, kalmış lan, şurada iki tane kalmış, dur. Size de şöyle tak. Sonra tak. Vuruyoruz. Tamam. Evet şimdi arkadaşlar laboratuvarımıza geldik ve burada depolamış olduğumuz aşılarımızdan kendimize şöyle güzelce alıyoruz. Ama bu kadara ihtiyacımız yok. Bizim şu an daha çok bağışıklık aşısına ihtiyacımız var. O yüzden bundan bu kadar alalım. Sonra şundan da şöyle alabildiğimiz kadar arkadaşlar alalım. Tamamdır. Bunları tekrardan gidip Güney Kore'deki o hayvanlarımıza vuracağız. Tamam, teleport alıyoruz. Süper. Şimdi neredeydi onlar bakalım. Hastanemizin oradaydı. Evet hepsi burada. Oo sen ne olmuş? Sen kötü olmuşsun. Al. Şöyle bağışıklığını da vurdum. Tamam. Tamamdır. Sana da gel bakayım bir bağışıklık aşısı vuralım. Tamam arkadaşlar. Yani şu an e, hayvanları iyileştirdik sayılır. Hani şimdi bakalım vakaları yatırmışlar mı arkadaşlar? Bu son vakaları çünkü bunların yatırması lazım ki. Evet tamam. Vakalar burada yatıyor. Şuraya da bir göz atalım. Evet burada da sıkıntı yok. Tamam. Bunların arkadaşlar hepsinde vakalar var. Şimdi bizim e, tekrar Türkiye'ye gidip laboratuvarımıza girip aşıları toplamamız lazım. Bu sefer hani e, yaklaşık bir on tane falan aşıya ihtiyacımız var. Evet şimdi arkadaşlar elimize bayağı bir aşı almamız gerekecek. O yüzden şu elimizdeki fazlalıkları falan şöyle bir şimdilik şuraya bırakalım, tamam mı? Şöyle bir şuraya bırakalım. Şimdi buradan bağışıklık aşılarını bir, iki, üç, dört, beş böyle alalım. Yani oradaki son vakalar için arkadaşlar bunlar yetecek, artacak bile. Şimdi bunlarla beraber biz tekrardan e, Güney Kore'deki arkadaşlar mekana gidiyoruz. Şimdi hastaların arkadaşlar yanına doğru geldik ve çare aşımızı hemen şöyle vuruyoruz ve arkadaşlar peşine hemen bu bağışıklığı vuruyoruz. Tamam, buradaki hastamız tamam. Şuradaki hastamıza geçelim arkadaşlar. Buradaki hastamıza vur. Anam dur. İlk önce e, bunu vurmamız lazım. Daha sonra bunu vurmamız lazım. Tamam. İlk önce bağışıklığı vuramıyoruz. Yani ilk önce iyileştirmemiz, daha sonra bağışıklığı vurmamız gerekiyor. Şimdi buradan da çıktık ve e, bir sonraki durağımız burası. İlk önce turuncuyu, sonra maviyi arkadaşlar. Tamam, burası da. Şimdi buraya geldiğimizde ilk önce turuncuyu, sonra maviyi. Tamam. Şimdi bu odalara geçiyoruz. İlk önce arkadaşlar turuncuyu vuruyoruz. Sonra maviyi. Sonra arkadaşlar buraya geliyoruz ve burada da yine turuncu. Oğlum bu adam asasına benziyor lan. Allah Allah, çok garip bir adam. Neyse, korktum bundan. Şöyle arkadaşlar son iki tane vakamız kaldı. Bunu da şöyle vuruyor. Anam bak yine yanlış yaptık. Ha. İlk önce bunu. İlk önce bunu da vuramıyoruz. Bir şey oldu, dur. Bekle. Hah, vurduk, tamam. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi bunu. Aynen, süper. Bakayım iyileşiyor mu? Tamam, iyileşiyor. Tamam, çok güzel. Ve arkadaşlar son olarak burada bir vakamız var ve bunu da hemen şöyle şöyle vuruyor. Oğlum vuramıyorum lan. Bağışıklık vurmuyorum oğlum bak. Elimdeki çağ... Heh, tamam. Burası buga girdi galiba. Bak. Bunu vuruyorum, sonra bağışıklık vuruyorum. Tamam. Daha demin bir hata yaptık arkadaşlar. Bakın bir hata nelere bedel. Yani daha demin yaptığım hata yüzünden az daha burada da sıkıntılar çıkıyordu. Tamam, bu da iyileşmeye başladı. Güney Kore'nin hastaneye son vakalarda yatırdığı vakaları iyileştirdik. Fakat e, bir şey unuttuk arkadaşlar. Hala e, buradaki kırmızılık duruyor. Bu kırmızılığı yeşil yapmamız lazım. Buranın refahı açısından bunu yemyeşil görmesi lazım artık insanların. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi bakalım çantamızda mastlar var. Tamam, çok güzel. Bu mastları alıyoruz. Ondan sonra tamam, bunlar yukarı çıkınca alırız. Çıkıyoruz arkadaşlar ve hemen şuradan zaten suyumuz bol bol var. Buradan su alıyoruz, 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 alıyoruz. Tamam, dört tane yeter. Suyumuzu buraya, crafting table'ımızı buraya, mastlarımızı da arkadaşlar şöyle koyduğumuzda bunch of bacteria'yı veriyor bize. Şöyle iki, üç, dört yapalım buraya da. Şunları da dört tane koyalım ama heh, alalım. Boyunu boşaltıp yeni bir su alalım. Boşaltıp yeni bir su. Bunu da boşaltıp yeni bir su koyup bunch of bacteria arkadaşlar dört adet yaptık. Şimdi dört adet bunch of bacteria, bir tane de charcoal gerekiyor. Buradan kendimize arkadaşlar yapay kömür elde etmek adına çok güzel bir şekilde tamam, yapay kömürümüzü aldık. Kömürlerimizi geri alalım buradan. Tamam, burası boş kalmasın. Burada şunlar ısınsın aynen. Bu ateş boşuna yanmasın arkadaşlar. Bakın ne kadar tasarrufçuyum, görüyor musunuz? Neyse, şimdi arkadaşlar bu bunch of bacteria'ları böyle koyuyoruz. Ortasına da bunu koyuyoruz ve biliyorsunuz ki zaten bir kere daha yapmıştık. Bu bloğu elde ediyoruz. Şimdi arkadaşlar redstone torch'a ihtiyacımız var. Redstone torch için de e, çubuğumuz yok. O yüzden kendimize şöyle tekrardan çubuk yapalım. Şimdi çubuğumuzu böyle, redstone böyle, bunu böyle. Tamam. Bu kadar basit. Ama şimdi nereden çıkabiliriz diye bakıyorum da arkadaşlar direkt buradan mı çıksak? Yani şuradan çıkalım direkt. Yerimiz var, netherrack'ımız var. Hiç yetmezse tahtalarımız var. Bir şekilde yükseleceğiz oraya. Tamam. Şimdi şuradan arkadaşlar şöyle yükselmeye başlayalım. Yerler anca buraya kadar yetti arkadaşlar. Şimdi netherrack'larla şöyle yükseliyoruz ve biraz da şöyle, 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 evet bence yetecek. Yukarı doğru buradan yükselirsek arkadaşlar, evet güzel bir şekilde bunun tepesine geliriz. Şimdi burada arkadaşlar çantamızdan hemen antivirüs bloğumuzu şuraya bir tane alıyoruz. Bir tanesi yeterli arkadaşlar zaten bütün virüsü yok etmek adına. Bir tanesini şöyle koyuyoruz bloğumuzun ve arkadaşlar üstüne de bu bloğu koyduğumuzda şunu da ateşe verdiğimizde tamamdır. Olay bu abi. Burası artık tamamen ve tamamen iyileşecek. Evet bu kadar. Şimdi o zaman Game moda geçip arkadaşlar bunu izleme zamanı. Evet, Game modda izlemenin zevki arkadaşlar bir ayrı oluyor. Şöyle tepeden izliyoruz. Oo süper ve vallahi süper gözüküyor. Haritadan da arkadaşlar bir izleyelim bakalım Güney Kore'nin iyileşmesini. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar Güney Kore şu an iyileşiyor. Çin'le beraber bakın şöyle yan yana koyduğumuzda Çin'den sonra iyileşen ikinci ülke arkadaşlar. Süper. Vallahi süper arkadaşlar. Çin'den sonra iyileşen ikinci ülke Güney Kore oluyor ve arkadaşlar tebrik ediyoruz kendimizi. Yağmur da yağıyor tabii her zamanki gibi. Bu bölümlük bu kadar. Bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.